159. mektup. Bu mektup Şerefeddin Hüseyin'i Bedahşi'ye yazılmıştır. Merhum babası için sabır dilemektedir. Başa gelen belalar, sıkıntılar her ne kadar acı ve üzücü görünür ise de batına yani kalbe, ruha tatlı gelmektedir. Çünkü bedenle ruh birbirinin zıddı, tersi gibidir. Birine acı gelen, ötekine tatlı olmaktadır. Yaratılışta duygusuz olan, bu ikisinin ters olduğunu ve hallerini, özelliklerini ayıramaz. Böyle kimseleri hesaba katmıyoruz. Bu sözlerimizi onlar için bildirmiyoruz. Araf suresinin 178. ayetinde mealen, Onlar hayvanlar gibidir, daha da aşağıdırlar buyuruldu. Farisi Beyt Tercümesi kendinden haberi olmayan kimse nerede kaldı başka şeyleri bile bir kimsenin ruhu alçalarak beden mertebesine yerleşse ve alemi emri alemi halkına bağlansa bu ince bilgileri nasıl anlayabilir ruhu kendi makamına çıkmadıkça ve alemi emri alemi halkından ayrılmadıkça bu marifetlerin güzelliğini nasıl görebilir bu nimete kavuşmak için eceli müsemma gelmeden önce olan ölüme kavuşmak lazımdır. Tarikat büyükleri kaddesallahu teala esrarühüm bu ölüme fena adını vermişlerdir. Farisi beyt tercümesi. Toprak ol, toprak ki gül bitsin sende. Topraktan başka yok kavuşan güle. Ölüm gelmeden önce ölmeyen kimseyi dertli bilmelidir. Ona geçmiş olsun demelidir. İyilikle tanınmış olan ve emre maruf ve nehy-i münker ibadetini elden bırakmayan kıymetli babanızın ölüm haberi Müslümanları çok üzdü. Hepimiz Allah için yaratıldık ve hepimiz onun huzuruna çıkacağız. Siz oğlumuz sabrederek bizden önce gidenlere sadaka ile ve dua ile ve istiğfar ederek yardım etmeli imdatlarına yetişmelisiniz. Çünkü dirilerin yardımına ölülerin çok ihtiyacı vardır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, ölü suda boğulmak üzere olan biri gibidir. Babasından, anasından, kardeşinden ve arkadaşından gelecek olan bir duayı hep beklemektedir. Ona bir dua gelince, dünyaya ve dünyada olanların hepsine kavuşmaktan daha çok sevinir. Allahü Teala yeryüzünde olanların duaları yardımıyla, kabirde olanlara dağlar gibi rahmet gönderir. Dirilerin ölüleri olan hediyesi, onlar için istiğfar etmektir. Nasihatların sonuncusu, hep zikr yapmak ve hep Allahü Teala'yı düşünmektir. Çünkü elimizde bulunan zaman çok azdır. Bunu en lüzumlu yerde kullanmak lazımdır. Vesselam.